Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün uçurtma uçuruyoruz.
Evet, biz bugün uçurtma uçurmaya geldik.
Bir de benim okulumda.
Tabii uçurabilirsek değil mi Işıl?
Evet.
Ben hiç uçurabileceğimizi sanmıyorum ama.
Ben bu uçurtmayı hiç daha önce şey yapmamıştım.
Sence yapabileceğiz mi Işıl?
Bir de benim okulumda yani.
Yapabilecek miyiz sence?
Yaparız.
Bence yapamayacağız.
Anne kolum yiyor.
Hadi çıkar babana malzemeleri ver.
Bu nasıl bir şey?
Bak baban daha hiçbir şey bilmiyor Işıl.
Baba.
Bizim zamanımızda böyle değildi kızım uçurtmalar.
Bunlar yeni nesil uçurtma Işıl.
Evet.
Eskilerden bulamıyoruz.
Bu ne?
Kuyruğu sanırım, değil mi?
Hı hı. Dur kızım.
Dikkat et Burçe, aşağı düşeceksin.
Kuyruğunu açıyorum. Yok.
Düşmez misin? Bak Burçe nasıl yapıyor babası, gördün mü?
Oo.
Işıl rüzgar da bir gidiyor bir geliyor.
Kuyruğu anne, ne?
Sence uçacak mı Burçe uçurtma?
Evet.
Bence uçmayacak.
Küçük uçurtmacık, küçük uçurtmacık.
Bak üstünde güneş varmış, gökkuşağı varmış. Işıl uçurtma kaçar giderse ne yapacağız?
Kuyruğu nerede? Kuyruğu nerede? Kuyruğu.
Kuyruğu sende.
Ha dur, kuyruğu şuradan çıkaracağız.
Işıl ipi kopar giderse.
Gitmez sakın. Ya ne kadar büyük bir şey var. Bunun içine bir sürü şey balık sığar ha.
Getir bakayım onu.
Hadi ipini de çıkar.
Hayır.
Ha, uçurtma gidiyor. Bize yapmadan uçup gidecekti Işıl.
Bunu nasıl bağlayacağız ya acaba?
<laughs> Daha yapmayı bilmiyorlar, uçurtma uçuracaklar.
Hayır, ben uçurtma yapmayı biliyorum.
Bunu mu yapmayı bilmiyorsun?
Evet, bu nasıl bir şeyse?
<laughs>
Az önce uçurtmayı uçurmak için yerler arıyorduk. Benim okulum daha iyiymiş aradığımız yer.
Evet, burada biraz esiyor en azından.
Evet, burası okul. Uç, uç, baba.
Babası uçuyor babası. Oo tam var ya, rüzgar güzel esmeye başladı. Hadi hadi. Çabuk yap.
Baba, uç.
Vallahi çok güzel esmeye başladı.
Baba ya. Bırakırsam bu uçar. Bırakmasın.
Burçe bırak.
Ortasına bağlıyorum artık.
Nasıl bağlanacakmış ki normalde?
Anne, uç.
İyi bağla da kuyruğu uçmasın.
Kuyruğum yok olmasın.
Kim tutacak? Işıl biliyor mu tutmayı?
Bilmiyorum. Abi. İnşallah öğreneceğim. Anne, uç, uç.
Sen anneciğim sen de uçarsın şimdi uçurtmayla <laughs> Burçe. Burçe de uçar, dikkat edin bak. Burçe sen sakın tutunma uçurtmaya.
Evet.
5. Arkadaşlar babam şu an büyük bir iş başarmaya çalışıyor.
<laughs> Uçuramazsa rezil olacak.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Uçuramazsa rezil olacak. <laughs> O kadar bizi getirdi uçurma. Ben çok iyi uçururum. Ben şöyle yaparım. Ben küçükken uçurtma yapardım. <laughs> Sabah bağlardım.
Al.
Ertesi gün alırdım falan.
Git o tarafa.
<laughs> Burçe sen bırak, kuyrukla birlikte gidersin. <laughs> Sen hafifsin Burçe.
Tamam,
Evet, nasıl uçmuyor görüyor. <laughs> Nasıl uçuramayacaklar izliyoruz. <laughs>
tamam, tamam kızım bana
Işıl'cığım düz tut, düz. Heh.
bırak.
<laughs> Göremiyorum. Evet, yeter tamam. <laughs> Bence yeter, çok uçtu. Wow.
Hayır, havalanmıyor.
Uçurtma uçuruyor. <laughs> Çocuk düştü. <laughs> Evet, ikinci denemeye geçtik. <laughs> Aa, uçuyor Işıl bak. <laughs> Işıl, Burçe tutunmasın sakın kuyruğa. <laughs> Burçe. Işıl sen de uçarsın bak.
Al da git.
Hadi bakalım Işıl. Anneciğim sanki ters mi tutuyorsun Işıl yani? Dik tutacaksın annem, kuyruk aşağı gelecek, kuyruk tarafı.
Öyle değil.
Hah böyle. Git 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 git. Wow, uçuyor. Ay çok kötü uçuyor. <laughs> Ay çakıldı yere. <laughs> Ay. O neydi? <laughs> O nasıl bir uçuştu? Ver ben tutayım bir de ver.
Kuşlardan daha.
Tamam anneciğim sen tutamazsın.
Tamam, sen kuyruğunu tut hadi.
Sen gel kuyruğ ama basma kuyruğuna. Gel sen benimle. Evet arkadaşlar hadi birlikte uçuracağız şimdi. Çekil Burçe.
Bakın burada uçurtma. Gidelim gidelim gidelim. Dur bir dakika. Bırakayım mı? Güle güle uçurtma nerede? Göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar başardık galiba. Güneşten hiç göremiyorum. Uçuyor uçuyor. <laughs> Burçe. Bence boyuna göre yine iyi uçuyor. <laughs> Çakıldı. Işıl geri git geri. Cama girecek. <laughs> Şu an rüzgar durdu ama. Bence bir de sen karşıya geçsen buradan mı denesek?
Rüzgar böyle gidiyor. Rüzgar öyle gitmez.
Belki işte ters oluyordu. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Şu an hiç rüzgar yok.
Çekme kızım. Çekme kurban oldum.
Tam o tutsun ver de.
Al da git hadi. Al da git. Al da git.
Burçe uçurtmayla birlikte uçarsa görürsün. <laughs> Yürü anneciğim şöyle yürü. Yürü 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 yürü. Burçe uçurursa görün bak siz. Değil mi anneciğim, sen uçuracaksın. Dur bırakma anneciğim daha gel. Şu an bence hiç deneme, rüzgar yok. Biraz bekleyelim rüzgar essin, tamam mı? Bırak kal. <laughs> Burçe de peşinde uçuyor. <laughs> Hadi biraz daha es ya. Of, rüzgar esmiyor. Şimdi de Işıl'la babası da... Işıl uçurursa var ya çok gülerim. <laughs> Olmadı.
Uçurtmanın her yeri kırılmış.
Kırılmış mı hemen?
Evet, böyle hazır şeyden almayın.
Değil mi kendimiz ya?
Hazır uçurtmalardan almayın.
Çıtalarıyla sen yapamaz mısın?
Yaparım.
Bunun çıtalarıyla yap. Yani sonuç olarak uçurtma deneyimi başarısızlıkla <laughs> sonuçlandı. Efendim anneciğim. Kırmızı olmuşsun aşkım sen. Tamam su vereceğim annem sana. Tamam yeter. Tele gidiyor tele. Evet yine uçamıyor uçamıyor. Bırak bırak ipini sal ipini. İpini sal.
Ama rüzgar geliyor arkadan.
Hayır güzel kalkıyor gibi oluyor, sonra bir ne oluyorsa bir şey oluyor. Dandik işte. <laughs>
Biz ana sınıfındayken yapmış.
Bırak bırak gidiyor. Çek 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 çek, sal ipini. <laughs> Oturduğum yerden direktif veriyorum. Ben olsam uçururdum şimdiye. <laughs> En son kırılmadıysa da artık gitti yani. Bitti. <laughs> Toplayıp çöpe atabilirsin. <laughs> Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Kadir Bey? Yaşıyor mu hala? <laughs> Bak sen oturuyorsun ya, nasıl esti görüyor musun? <laughs> Uçurtma kırılınca ver de ben uçurayım, ver ver, siz beceremediniz. Uçurayım da size vereyim. <laughs> Kuyruğuna ip takıldı. <laughs> Bak kesin uçacaktı ip takılmasaydı kuyruğuna. Verin de ben uçurayım ya. Beceremediniz. <laughs> Sen mi beceriyorsun? Işıl sen uçurtmayı bırakır <laughs> gönderirsin. Bence boşuna denemeyin.
Zaten her yeri kırıldı.
Baba ben yapabiliyorum.
Tamam anneciğim, babam başka zaman uçurtma yapsın, onu uçuralım.
Yapabiliyorum.